E T V Kayseri Haber Merkezi'nden mutlu akşamlar efendim. Ana haber bülteni ile karşınızdayız. AK Parti Kayseri İl Başkanı Hüseyin Okan'dan AK Parti'nin üç Kasım iki bin iki seçimlerinde iktidara gelişinin yirmi üçüncü yılı dolayısıyla bir mesaj yayımladı.
AK Parti Kayseri İl Başkanı Hüseyin Okan'dan AK Parti'nin üç Kasım iki bin iki seçimlerinde iktidara gelişinin yirmi üçüncü yılı dolayısıyla bir mesaj yayımladı. Başkan Okan'dan mesajında şu ifadelere yer verdi. Kutlu davamızın üç Kasım iki bin iki seçimlerinde iktidara gelişinin yirmi üçüncü yılını büyük bir onur ve gururla kutluyoruz. üç Kasım Türkiye siyasi tarihinde bir dönüm noktasıdır. O gün millet iradesinin tecelli ettiği demokrasi, kalkınma ve güçlü Türkiye yolunda yeni bir dönemin kapıları aralanmıştır. Geride bıraktığımız yirmi üç yılda ekonomiden altyapıya, demokrasiden dış politikaya kadar pek çok alanda milletimizin desteği ve teveccühüyle önemli adımlar attık. Her şey Türkiye için anlayışıyla çıktığımız bu yolda aynı kararlılıkla yürümeye devam edeceğiz. Açıklamasında birlik ve hizmet vurgusu yapan Okan'dan, Genel Başkanımız ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde ülkemiz ve şehrimiz için durmadan, yorulmadan çalışmayı sürdüreceğiz. Durmak yok, yola devam dedi.
Kayseri İYİ Parti İl Başkan Adayı Makine Mühendisi Memiş Cengiz basın mensuplarıyla bir araya geldi. Cengiz, Kayseri'de gerçek muhalefetin nasıl olacağını göstereceklerini söyledi.
AK Parti'nin üç Kasım iki bin ikide milletin güçlü desteğiyle başlayan iktidar yolculuğunun yirmi üçüncü yıl dönümü dolayısıyla bir açıklama yapan AK Parti Kayseri Milletvekili ve İçişleri Komisyonu üyesi Şaban Çopuroğlu, yirmi üç yıldır kesintisiz şekilde süren istikrar ve kalkınma seferberliğinin gururla devam ettiğini ifade etti. Çopuroğlu, AK Parti'nin kurulduğu günden bu yana millete efendi olmaya değil, hizmetkar olmaya geldik anlayışıyla hareket ettiğini belirterek, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Türkiye eğitimden sağlığa, ulaşımdan sanayiye, teknolojiden tarıma kadar her alanda büyük bir kalkınma hamlesi gerçekleştirmiştir dedi. üç Kasım iki bin ikide başladığımız bu kutlu yolculuk milletimizin güveniyle bugün de aynı kararlılıkla sürüyor diyen Çopuroğlu, yirmi üç yıllık süreçte Türkiye'nin hem bölgesinde hem de dünyada söz sahibi güçlü bir ülke konumuna geldiğini vurguladı.
Kayseri İYİ Parti İl Başkan Adayı Makine Mühendisi Memiş Cengiz basın mensuplarıyla bir araya geldi. Cengiz, Kayseri'de gerçek muhalefetin nasıl olacağını göstereceklerini söyledi.
Kayseri'de İYİ Parti İl Başkan Adayı Memiş Cengiz tarafından bir tanışma kahvaltısı düzenlendi. Basın mensuplarıyla bir araya gelen Cengiz, İYİ Parti Kayseri İl Kongresi'nde delegelerden destek çağrısında bulundu.
Kayseri gibi potansiyeli yüksek bir şehirde İYİ Parti'nin yeterince temsil edilememesi, Kayseri'nin yükselen iktisadi, içtimai ve asayiş sorunlarının gündeme getirilmemesi bir eksikliğin, bir hastalığın varlığını göstermektedir. Biz hastalığı gören, teşhis eden ve tedavi yollarını bilen bir ekibiz. Kayseri'de gerçek muhalefetin nasıl olduğunu biz göstereceğiz. Kayseri'de siyasetin nasıl temizleneceğini biz göstereceğiz. Ben değil, biz olmanın farkını herkes görecek. Kirli siyasetin, küçük hesapların ve benden başkası olmasın anlayışının çöküşünü bu şehirde hep birlikte yazacağız ve sizler de bunun haberini yapacaksınız. Tüm bu iddiaların gerçekleşebilmesi için sekiz Kasım Cumartesi günü delegelerimizin desteğiyle il başkanlığı yarışını kazanmamız gerekiyor. Bu inançla, bu heyecanla, bu sorumlulukla çalışmaya devam ediyoruz. Allah yar ve yardımcımız olsun.
İYİ Parti Genel Başkan Başdanışmanı Sedat Kılınç ise iktidarın iftira politikası yürüttüğünü belirterek şunları söyledi.
İl Başkan adayımız Sayın Memiş Cengiz davet etti bizi bu basın toplantısı. Bu noktada kendisine de teşekkür ediyorum. Partimizin hemen hemen tüm çalışmalarında davet edildiğimiz olsun olmasın e, bulunmaya çalışıyoruz. E, bu dönemde de e, ülkemizin İYİ Parti'ye ihtiyaç duyduğu bir dönem olarak görüyoruz. Meclisteki e, kurulan komisyonda İYİ Parti'nin tavrı aslında ülkenin gerçek sigortası olduğunu da gösterdi. İYİ Parti e, bu ihanet komisyonunda yer almayarak aslında e, bu ihanet komisyonunu oluşturan siyasi partilere de önemli bir mesaj verdi. Bugün seçimden önceki günleri hatırlarsak, şöyle iki bin yirmi üç yılına geri dönersek, iki bin yirmi üç yılında kıymetli basın mensuplarımız çok iyi bilir, iktidarın bir söylemi vardı. Bunlar H D P ile ittifaklar. Bunların masanın altında bir ortakları daha var. Gizli ortakları H D P demişti. Ama seçim geçti. Seçim geçtikten sonra şunu gördük ki bunun bir iftira olduğu yine bütün kamuoyunca, vatandaşlarımızca, aziz milletimizce tescillendi. İftira politikası yürüten iktidar seçimden önce masanın altında H D P var deyip seçimden sonra ise iktidar ve ortaklarının masasında P K K'nın olduğunu gördük. Yani P K K ile müzakereler başladı. Türkiye Cumhuriyeti Güçlü bir devlettir, bölgesinde güçlü bir devlettir, dünyada kabul görmüş bir devlettir. Ee, geçmişiyle, tarihiyle baktığımızda bugüne kadar Türkiye Cumhuriyeti'ne maalesef böyle bir durum yaşatılmadı. Bir devlet P K K ile pazarlık etmez. Terör örgütüyle pazarlık etmez. Terör örgütünün elebaşı olan APO'yla konuşmaz. Bunlarla müzakere olmaz. Onlarla mücadele olur. Bir savaş ortamı varmış gibi, ki savaş devletler arasında olur, terör örgütleriyle olmaz, barış müzakereleri yapıyorlarmış gibi bir ortam oluşturuluyor. Şimdi e, kıymetli basın mensuplarımız bunu çok iyi biliyor. Seçimden önce belki bu ürettikleri politika ve siyasetle seçimi kazandı iktidar. Bakın, insanları aldatarak, bunlar böyle diyerek, muhalefete iftira atarak seçimi kazandı. Ama seçim geçtikten sonra bırakın H D P'yi, bırakın DEM'i, P K K ile müzakere komisyonu kurdu.
Gazetecilerin sorularını da yanıtlayan aday Memiş, İYİ Parti Genel İdare Kurulu üyesi Kazım Yücel'in tanışma kahvaltısında neden yer almadığı sorusuna cevapladı.
İki başkan, başkanıma da ikisi de kıymetli benim için. İkisi de bizim partimizin e, medyadaki yüzüdür. İkisi de bizim başımızın tacıdır. Herhangi bir sıkıntımız yok. Ben daha önce Kazım Başkanıma da gittim. E, hem adaylığımı e, bildirdim hem de destek istedim. Aynı şekilde Sedat Başkanıma da. E, Kazım Başkan'ın e, yolun açık olsun falan şekliyle bir yürümesi oldu ve bize direkt olarak yanımızda gözükmek gibi bir şeyi yok, e, yaklaşımı yok. O e, ama Sedat Başkanım sağ olsun e, bu konudan imtina etmiyor. Bize gülen yüzünü ve e, cümlelerini de eksik etmiyor. E, o yüzden Sedat Başkanım buradalar. E, daha önce yaklaşık bir hafta oldu mu başkanım bir e, tokalaşmış ve bunu e, evet. servis etmiştik. Yani bizim derdimiz partiyi bölmek değil. Kazım Başkan da benim için kesinlikle çok değerli bir e, insan. Partimizin de medya yüzü zaten biliyorsunuz, yani gerçekten kendi emeğiyle de belli noktalara ulaşmış bir insan. Ama e, bize yaklaşımında birazcık sınırlı. Sıkıntı yok. O yine başımızın tacı. Sedat Başkanım yine başımızın tacı. Hiçbir sıkıntı yok. Bu partide ayrışmak değil, birleşmek var. Göreceksiniz Allah izin verirse bu partinin kurulduğundan beri burada emek vermiş, başka partiye henüz gitmemiş, gönlü hala bu partide olan kim varsa hepsini bir araya getireceğiz.
Ya Allah, Bismillah.
Melikgazi Belediyesi Esentepe Mahallesi'nde Mustafa Ulubaş İlkokulu'nun temel atma törenini gerçekleştirdi. Bir ülkenin en önemli ve kıymetli eserinin yetiştirdiği nesiller olduğunu söyleyen Melikgazi Belediye Başkanı Doçent Doktor Mustafa Palancıoğlu şöyle konuştu.
Burası e, yaklaşık altmış yetmiş milyon T L civarında bir maliyeti var. Ama sadece okul yapmakla kalmıyor. Gördüğünüz gibi otuz metrelik yolda Sayın Valim, burada şu anda açmış durumdayız. İnşaatın bitirimiyle birlikte burasını yine Şehitler Caddesi'ne de bağlamış yeni bir aksa ortaya çıkmış olacak. Tabii Türkiye'de en çok okul yapan belediyeyiz. Bunu iddiayla söylüyorum.
İl Milli Eğitim Müdürü Coşkun Esen de yaptığı konuşmada şüphesiz eğitimin niteliği neyse ülke insanının da niteliği odur ifadelerine yer verdi.
Melikgazi Belediye'miz tarafından yapımı üstlenilen Mustafa Ulubaş adına yapı, hayırseverler tarafından inşa edilecek bu okulumuz ilimizin çok önemli bir lokasyonunda, önemli bir mahallesinde eğitim ortaya çıkacak sorunu giderecek niteliktedir.
AK Parti Kayseri Milletvekili Sayın Bayar Özsoy da bir konuşma yaparak bu okullara ve nitelikli eğitimlere çok ihtiyacımız var dedi.
Maşallah biz Mustafa Başkanımızın hızına yetişemiyoruz. Her hafta sağlık ocağı, okul, cami, birçok temel atmalar, açılışlar yapıyoruz. İnşallah bu açılışlar, bu temel atmalar da böylece devam edecek. Buranın da tamamlanıp açılışını hep beraber yapmayı Rabbim bize nasip eder diye dua ediyorum.
Son olarak kürsüye gelen Kayseri Valisi Gökmen Çiçek de konuşmasında şunları söyledi.
Arkamda Melikgazi Belediyesi'nin yazısı içerisinde bir yer var. Türkiye'nin en çok okul yapan belediyesi. Elbette ki hayırseverlerimizle beraber yapıyor. Ancak verdiği güvenle hayırseverlerimiz Melikgazi Belediye'mize güveniyor, başkanımıza güveniyor ve başkanım burayı beraber yapalım diyor. Ben Melikgazi Belediye Başkanımızı da alkışlıyorum. Teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi kentin dört bir yanında vatandaşların sosyal yaşamına değer katacak tesisleri hayata geçirmeye devam ediyor. Talas Mevlana ve İlden Mahallesi'nin ardından Altınoluk Mahallesi'nde de modern bir sosyal yaşam merkezi inşasında sona yaklaşıldı. Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç merkezde sürdürülen çalışmaları yerinde inceleyerek yetkililerden bilgi aldı.
Altınoluk bölgesindeki sosyal tesislerimizin, yaşam merkezimizin önündeyiz. Projemiz tamamlanma aşamasına geldi. Spor A Ş'mizin yapacağı hizmetlerle ilgili Hem hanımefendiler hem beyefendiler için havuzlarımız, fitness merkezlerimiz, eğitimi önemseyen bir yaklaşım içerisinde Kültür A Ş'mizin yapmış olduğu çalışmalar doğrultusunda kütüphanemiz ki burada dört yüz büyük, yüz de yavrularımız için beş yüz kişinin rahatlıkla yararlanacağı kütüphanemiz mevcut. İnternet ortamı hem de on bin tane kitabımız burada söz konusu olacak. Bölgemizin gençlerine geleceğe yatırım bağlamında böylece hizmet etmiş olacağız. En kısa zamanda da bu hizmetimizi vatandaşlarımıza buluşturmak için gayretimizin süreceğini paylaşıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Dini Yüksek İhtisas Merkezi Konferans Salonu'nda gerçekleştirilen Şiir Akşamları programı on dört ülkeden gelen elli dört yazar ve şairin duygu yüklü dizeleriyle unutulmaz anlar yaşattı. Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın konuşmasında Talas'ın Türk dünyasına ev sahipliği yapmasından duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Burada sizi ağırlamaktan çok teşekkür ediyorum. Mutluyum, onurluyum. Bununla beraber inşallah seneye de sözümüz olsun dedik. Aramızdan çok yakın zamanda ayrılan Yavuz Bülent Bakiler'e de ve iki yıl önce aramızdan ayrılan Sezai Karakoç'a ve diğerlerine, başta Ahmet Kabaklı'ya da rahmetler olsun diyorum.
Gecenin sonunda Türk dünyasından katılan şairlere plaket takdim edilerek kültür, sanat ve kardeşlik dolu bu anlamlı buluşma alkışlarla sona erdi.